Şimdi dün akşam ana haberde şöyle bir yorum yaptım. C H P'de kazan kaynamaya başladı. İşte onun göstergeleri. C H P'de seçim yenilgisi sonrası değişim sesleri yükselmeye başladı çünkü. Ana muhalefet liderine ilk bayrağı açan isim evladım dediği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. İmamoğlu'nun değişim çıkışının perde arkasındaysa İstinaf Mahkemesi'nde yargılandığı davanın etkili olduğu iddia edildi.
Mutluluk yolda olmak ve yol almakla ilişkilidir. Ben zaten yoldayım, o yoldan hiç vazgeçmedim. Şimdi o yolda ne yapacağım? Daha hızlı koşacağım.
Seçim yenilgisinin ardından hızla koşmaya karar veren Ekrem İmamoğlu'nun değişim çıkışını perde arkasında İstinaf Mahkemesi'nde yargılandığı davanın etkili olduğu iddia edildi.
Ben geçmişi temsil etmiyorum. Öğrenilmiş çaresizlikler benim defterimde yok. Klişe benzetmeler benim defterimde yok. Ben geçmişin anlamsız alışkanlıklarını asla rehber edinmedim, edinmiyorum.
C H P'de seçim yenilgisinin ardından Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı değişim sesleri yükselmeye başladı. Ana muhalefet liderine ilk bayrağı açan isim evladım dediği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu.
Gün geldi, yöntem ve araçları değiştiren genç padişah Mehmet fethetti. Fatih oldu. Fetih tarih akışını değiştirmiştir. Ama fetihler değil, altını çizelim, fatihler değiştirir.
C H P yönetiminin seçim yenilgisinin muhasebesini yapmadan İmamoğlu'nun ön almaya çalışması C H P Genel Başkanlığı için harekete geçtiği yorumlarına neden oldu. İmamoğlu'nun bu kararının perde arkasında İstinaf Mahkemesi'nde yargılandığı davanın olduğu öne sürüldü. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret suçundan aldığı iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasını bugünkü köşesine taşıdı. Selvi, İmamoğlu'na hapis cezası onandı mı başlıklı yazısında Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği seçim sabahı hemen C H P Genel Başkan adaylığı veren mesajı atmasının altında İstinaf Mahkemesi'nden aldığı bir haberin etkisi olduğu söyleniyor. İmamoğlu istinafın cezasını onadığını öğrenmiş iddiasında bulundu. İmamoğlu hakkında hapis cezası kararı İstinaf Mahkemesi'nde onanırsa Yargıtay'a gidecek. Yargıtay'ın da kararı onaması durumunda İmamoğlu siyasi yasaklı olacak ve belediye başkanlığı görevine devam edemeyecek. Selvi yazısında karar kesinleşmeden önce C H P Genel Başkanı olursam ana muhalefet partisinin liderini yasaklayamazlar diye düşünüyormuş. Bundan dolayı acele ettiğini söylüyorlar ifadelerine yer verdi.